Ben dersi bitirmeden bir mesele daha üzerinde durmak istiyorum değerli dostlar. O da şu. Şimdi biz diyelim ki ben bir avamım, Kur'an-ı Kerim'de bana hitap ediyor. Anlıyorum yani. Bakıyorum işte Allah o ne güzel kazık gibi çakmış diyorum dağları. Bununla yetinmeli miyim? Böyle bir problem de var değil mi? Yani tamam ben bir avam olabilirim. Taklitte olabilirim ama hep mi taklitte kalacağım yahu? Hiç mi taklitten tahkike geçmeyeceğim? Hep mi taklitte kalacağım? Avamım, bir şey anlıyorum ama bununla yetinecek miyim? Şimdi bu noktada şöyle bir son dönemde sürekli gündeme taşınan bir takım istifhamlara sebebiyet veren bir mesele var. Kur'an-ı Kerim işte bütün herkese hitap eder, herkes ondan anlar. Dolayısıyla da mücedditlere, müçtehitlere ne ihtiyaç var? Kur'an-ı Kerim nasılsa bize nazil olmuş meselesi var. Bu işin ifradı. Çok çok acayip bir yaklaşım tarzı bu. Hocaefendi diyor ki evvela şunu ifade edelim ki Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler, fıkıh alimlerinin eserlerinde kimse Kur'an-ı Kerim'den istifade etmesin, hadislere müracaat etmesin, herkes müçtehidini izamı dinlesin diye bir hüküm yok. Yani müçtehitler, mücedditler kitaplar yazıyorlar, üstad risale yazıyor. Birileri kalkıyorlar bize diyorlar ki niye risale okuyorsunuz da Kur'an okumuyorsunuz? Ya bu risale okuyoruz da Kur'an okumadığımız anlamına mı geliyor bu? Elbette Kur'an'da okuyoruz. Onu okuyacağınızı onu okuyun diyen birileri var bize. Ne kadar yanlış bir yaklaşım tarzı. Kur'an'da bize demiyor ki Cenab-ı Hak, Kur'an okuyacağınıza gidin onu okuyun diye. Onu Kur'an'a alternatif olarak okumuyoruz ki. Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak için okuyoruz. Bizim için edille-i şer'iye sabit, yani kaynaklarımız sabit. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyas-ı fukaha, bunların hepsinden istifade ediyoruz biz. Hocaefendi bu meseleyi şöyle bir örnekle izah etmeye çalışıyor bize. Diyor ki, mesela diyor Mozart'ın piyano konçertosu. Aman bir insan ondan ne kadar bir şey anlar? Musiki şinas bir insan ne anlar? Ve efendim daha ötesinde bir bestekar ondan ne anlar? Kendinden geçecek insanlar var değil mi Mozart'ın piyano konçertosunda? Şimdi bu seviye farkı işte avam havas seviye farkı. Şimdi hep avam avam olarak mı kalsın? Böyle bir problem var. Birileri bunu önerirken yani ne yapalım? Hani ben kendi idrak seviyemde evet Kur'an-ı Kerim okuyacağım ve diyecek ki Cenab-ı Hak bana biz dağları çaktık. Ben de diyeceğim yok çivi gibi bu. Çivi gibi Cenab-ı Hak onu ona çakmış. Yahu hep mi bu mertebede kalmam lazım benim? Hocaefendi kendinden bir örnek veriyor buna dair.
Şey örneğini veriyor. Hocaefendi biliyorsunuz Edirne'de vazife yapıyor ve Selimiye Camii örneğini veriyor. Şimdi Selimiye Camii'ni Hocaefendi ilk geziyor ve çok hayran oluyor Selimiye Camii'ne. Çok hayran oluyor. Sonra Mimar Sinan'ın eseri biliyorsunuz Selimiye Camii. Kendi dilinden okuyalım Hoca Efendi'nin. Şöyle anlatıyor. Bir tefsir müzakeresi ve mütalası esnasında bir vesileyle arkadaşlarıma bir hissiyatımı ifade etmiştim. Ben fakir, Selimiye Camii gibi bir şaheserin önünden pek çok defa geçtim. Selimiye Osmanlı devrinde mimari sanat anlayışının ve fiilen bir sanat meydana getirmenin doruk noktaya ulaştığı dönemde yapılmış bir eserdir. Böyle değil mi? Mimari sanat anlayışının doruk noktasıdır Selimiye. Ancak Mimar Sinan'ın sanattaki faikiyetini tespit etme ve sanatın onun ruh ve dimağında bir şehre haline gelmesini anlama benim için müesser ve mukadder değildi. Yani ben işte Selimiye nasıl bir mimari şaheserdir, nasıl bir doruk noktasıdır ezbere olarak biliyorum ama bunu anlamak benim için müesser değildi. Başka bir zaman az çok sanat ve mimariden anlayan biriyle oradan geçerken onun sütununa ait bir noktayı, minareye kondurduğu bir keyfiyeti, kubbede göstermek istediği bir harikuladeliği, kubbenin çapında, yüksekliğinde düşündüğü hususları anlattıkça ancak işte o zaman benim kafamda da mimari açıdan bazı fikirler oturmaya başladı. Kubbenin çapı, böyle bir kubbe direksiz nasıl ayakta durur? Efendim, minarenin keyfiyeti, o minare, düşünün Ayasofya'da da öyle ya, Mimar Sinan tamir ediyor Ayasofya'yı. Tamir ederken minareleri adeta caminin, Ayasofya'nın sütunları, direkleri haline getirerek tamir ediyor. Onları istinat duvarı haline getiriyor adeta. Şimdi bu keyfiyeti birisi anlatıyor. Az çok anlayan birisi Hoca Efendi'ye anlatıyor. Kubbede göstermek istediği harikuladelik nedir? Kubbenin çapı, minarenin yüksekliği. Benim kafamda diyor Hocaefendi mimari açıdan bazı fikirler oturmaya başladı. Ondan sonra ben ağızdan dolma bir tüfek gibi arkadaşımdan öğrendiğim şeylerle Mimar Sinan'ın kendi sanatında takdir etmeye başladım. Şayet ben de böyle bir dış kurcalama olmasaydı ne Sinan'ı ne de Selimiye'yi anlamayacaktım.
Ağızdan dolma bir tüfek gibi diyor hocaefendi. Yani birilerinden öğrendiğimiz şeylerle anlamaya başlıyoruz. Onlardan öğrendiğimiz şeyleri başkalarına da anlatmaya başlıyoruz. Ama eğer öğrenmesek, böyle bir dış kurcalama olmasa bizde ne Sinan'ı ne de Selimiye'yi anlamayacaktım. Selimiye'nin çok önemli bir özelliği var biliyorsunuz. Kubbesi. Ayasofya ile yarışıyor yani. Kubbesi Ayasofya'dan bile daha geniş, direksiz ayakta duran ve matematiksel olarak gerçek manasıyla bir harikulade. Şimdi ben Sinan'ı bana mimari mevzunda bu malumat verilmeseydi ve sonra mimarinin orada oynayan çizgilerinden fikren ve zihnen elimden tutup gezdirmeseydi, yani mimaride bir rehber olmasaydı bana, tarif edici olmasaydı ben o camiyi anlamazdım diyor hocaefendi. Bu hepimiz için geçerli, öyle değil mi? İşte Mozart'ın piyano konçertosu da böyle bir şey. Birileri size azıcık tarif ediyor, azıcık anlamaya, azıcık zevk etmeye başlıyorsunuz. Azıcık zevk etmeye. Düşünün yani Itri'nin Mevlevi ayinini düşünün. Ya bu birisi azıcık size azıcık anlatsa, geçenlerde arkadaşlarla bir yolculuk yapıyorduk. İlahi olarak işte bir şeyler dinlemeye başladılar. Ben onlara işte sözleri, şairini anlatmaya başladım, dinledikleri şeyin manasını şerh etmeye başladım. Dediler ki Emine ama biz hiç bunları hiç böyle dinlememiştik dediler. Esat Erbili Hazretleri'nin bir ilahi olarak okunan bir şiiri. Esat Erbili'yi anlattım. Onun işte son döneminde nasıl gadre uğrayarak ruhun ufkuna yürüdüğünü, şiirindeki derin manaları anlatınca onlar dediler ki Emine abla tüylerimiz ürperdi. Hatta ağladılar anlatırken. Gözyaşıyla ağladılar ve sonra dediler ki Emine abla biz hiç bunu böyle dinlememiştik. Şimdi bakın ne oluyor? Tefekkür, tekrar ediyorum. Hocaefendi diyor ki bir bilgi eşliğinde eşyaya ve hadiselere bakabilmek demek. İşte azıcık tarif edilince bambaşka bir şey görmeye başlıyor insan. Şimdi üstadın anlattıklarının penceresiyle Kur'an'a bakmakla işte dağları kazık yaptık, yeryüzünü döşek yaptık. Böyle bakmak aynı şey mi? Şimdi bu misaller ışığında diyor hocaefendi meselemize gelelim. Kur'an-ı Kerim'de tenezzülat-ı ilahiye vardır. Orada beşerin idrak seviyesi nazar itibara alınmıştır. Yani Kur'an insanlara, insanların anladığı dilden konuşmuştur. Ancak biz kelam-ı ilahi Ebu Hanife'nin ufkuyla onun mimari çizgileri göstermesiyle, yani Kur'an'ın mimari çizgilerini bize kim gösteriyor?
Çok güzel bir ifade değil mi? Kur'an'ın mimari çizgilerini Ebu Hanife bize gösteriyor. İmam Şafii tarif ediyor onu bize. Ahmet bin Hanbel ince edasıyla onu bize anlatıyor. İmam Malik hassas bakışıyla bize baktırıyor. Şimdi böyle baksak bambaşka şey görüyoruz. Ebu Hanife'nin ufkuyla, mimari çizgileri göstermesiyle Kur'an'a baksak, İmam Şafii'nin tarifiyle baksak, Ahmet bin Hanbel'in edasıyla, İmam Malik'in hassas bakışıyla baksak, takip etsek bambaşka şeyler anlıyoruz. Daha sonra belki biz de ondan yeni şeyler çıkarma durumuna gelebiliriz. Gözümüzün muhteşem bir sanat abidesini sadece görmesi o eseri anlamamıza yetmez. O eserin anlaşılması için kafada o konuyla alakalı bir malumatın olması gerekir. Onun için bir kimsenin Kur'an'ı, Kur'an'ın ihtiva ettiği ilimleri işin uzmanı kimselerden dinlemeden en basitinden makasıd-ı ilahiye dediğimiz ilahi maksatları anlaması mümkün olmayabilir. Zira görüyoruz ki asr-ı saadette zulmetten nura bir hamlede çıkan, cihanın iki büyük imparatorluğunu idare etmekle zekalarını pratikte gösteren zeki cemaat bizzat esbab-ı nuzule, yani ayetlerin iniş sebeplerine şahit olmuş olmalarına rağmen, yani hem kendileri deha mertebesinde hem de o zaman içerisinde ayetlerin iniş sebeplerinin şahitleri olmalarına rağmen sürekli Resul-i Ekrem Efendimiz'e geliyorlar. Cenab-ı Hak burada ne buyurmak istedi diye soruyorlar. Böyle düşünenler Peygamber Efendimiz'i de postacı olarak görüyorlar. Ona da bizim ihtiyacımız yok. Kur'an-ı Kerim bize nazil oldu diye bakıyorlar. Hadislere de ihtiyacımız yok. Kur'an bize yeter diye bakıyorlar. Oysa o dönemde gelip Efendimiz'e sahabe efendilerimiz Cenab-ı Hak burada ne buyurmak istedi diye soruyorlar. Hiçbir, hiçbir ayet yoktur ki Hazreti Ayşe validemiz onu kurcalayıp o mevzuda Fahri Kainat Efendimiz'e soru sormuş olmasın. Hazreti Ömer radıyallahu anh Kelale ayetiyle alakalı şöyle demektedir. Ben çok defa, çok defa Kelale hakkında Resul-i Ekrem'e müracaat ettim. O elini göğsüme vurdu ve bana Sure-i Nisa'nın sonundaki ayet sana yeter Ömer dedi. Ah hayatta olsaydı da bir kere daha sorsaydım diyor. Evet, bütün bunlardan anlaşılmaktadır ki her mesele hususiyetle bu mesele Bu mesele dini ise mutlaka uzmana müracaat etmek gerekiyor. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Bizden ibaret değil. Yani o hani şuna şöyle sesleniyor Kur'an-ı Kerim, buna böyle sesleniyor ya. Ya kendi idrak mertebemizden ibaret değil, bunu demek istiyorum. Onun idrak mertebesi daha üst bir idrak mertebesi. Kur'an-ı Kerim'i ona yakın olanlar anlar dedi ya hocaefendi. Evliyaullah'ın idrak mertebesi. Müfessirler bu konuda ne diyor? Mücedditler bu konuda ne diyor? Mukarrebun bu konuda ne demiş? İmam Rabbani ne demiş? İmam Gazali ne demiş? Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Dolayısıyla bunları böyle ıskalayabilecek bir durumda değiliz değerli dostlarım diyorum.